Voleybol bir kere ülkemizin medarı iftiharı bir branşı. Milli takımlar çapında da dünyada önemli bir noktada saygı duyuyoruz. Tabii ki sporcuların sadece saha içindeki performansı değil, saha dışındaki duruşları, sergiledikleri profili de çok önemli. Bunların bir parçası olmak tabii ki beni çok iyi hissettiriyor. Bununla beraber daha büyük başarılara adım atmak için daha fazla çalışma motivasyonu veriyor bana.
Bunu yapabiliyor olmak, yani başka bir uğraşla, bir sporla uğraşmak, bu triatlon olabilir, tenisçi olabilirsiniz, yüzücü olabilirsiniz, fark etmez. Kesinlikle size çok konuda farkındalık sağlıyor. Yani hayata bakış açınız çok fazla değişiyor. Kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz. Kendi zayıflıklarınızı daha rahat görüyorsunuz. Güçlü olan noktalarınızı daha rahat görüyorsunuz. Bir kız çocuğunun ufak yaşta beni örnek alarak bir spora başlayacak olması benim için çok büyük bir gurur olur.
Ya ben bir şey başarmışım. Bu küçük kızlar bana bir şey soruyorlar, yapabilir miyim? Hani onlara ilham olmuşuz yani. Yeni yeni fark ediyoruz ve böyle parayla falan satın alabileceğiniz bir duygu değil bu. Hikaye böyle başladı yani.
Ne gerek var? <laughs> Neden yapıyorsun ki? Neden sabahları hafta sonu uyusana bir kere gibi tabii ki de tepkiler alıyoruz. İş hayatında en yakın arkadaşımdan da ben bunu alıyorum. Ama hani tabii ki de yapmayan bir kişinin buna bakış açısı birazcık böyle delilik mertebesinde oluyor. Ama yapan kişiler bir için içine girdi mi gerçekten benim ne demek istediğimi anlayabiliyorlar.
Futbol milli takım sporcusu denirken bizlere kadın voleybol milli sporcusu hala böyle anılmaktayız milli sporcu yerine. Fakat voleybol burada çok değerli. Bizim performansımız ve başarılarımızla çok bir temsiliyet koyuyoruz ortaya. Biz kadınız, insanız, güçlüyüz, azimliyiz ve bu yüzden bunlar gerçekten doğal şeyler.
5 yaşında Galatasaray Spor Kulübü'nde profesyonel olarak yüzmeye başlamıştım. Acayip büyük bir disiplin kazanmıştım. Yani arkadaşlarım okuldan sonra her türlü <laughs> gezmeleri vesaire yaparken ben işte günde çift antrenman yapıyordum. Sabah 4.30'da Galatasaray'ın Kalamış tesislerine yüzmeye giderdim. Oradan çıkar direkt okula giderdim. Okuldan çıkar tekrar antrenmana giderdim. İşte günde 10 kilometre yüzerdik. Ondan öncesinde kara antrenmanı yapardık vesaire derken böyle bir gençliğim geçti. Takım ruhu nedir biliyordum, çabalamak nedir biliyordum. Ders çalışmanın yanında başka şeyler yapmamız gerektiğini görüyordum. İşte dünyadaki diğer sporcuları takip ediyorduk. Hani böylelikle bir spora karşı bayağı bir farkındalığım oluşmuştu. Hayatımda hep spor oldu ama tabii ki de o profesyonel düzeyde olmadı. Tekrardan böyle profesyonel olarak bir spor yapmanın benim hayatımda bana ne kadar artı yönde etki edeceğini gördüm. Kendimi profesyonel olarak da bu spor yaparken bulmuş oldum açıkçası.
İlkokulda Beşiktaş Koleji'nde okuyordum ben. Orada da teneffüslerde arkadaşlarım her zil çaldığında gibi bahçeye çıkıp futbol oynuyorlardı erkek arkadaşlarım. Birkaç kez yanlarına çağırdılar beni. Baktım oynayabiliyorum. Sonra işte bir öğretmenim sağ olsun, senin bu işe yeteneğin var, sen farkında değilsin galiba deyip sağ olsun yönlendirdi beni. O zaman bir takım yoktu. Okula kız takımı kurdu benim için. O zaman kendimi tek ve yalnız hissediyordum aslında. Evet, erkek egemen bir branştı. Yoktu. Bizim okulda benden başka futbol oynayan yoktu. Takım kurulduğu haberini aldım İstanbul'da. Koşarak oraya götürdü babam beni. Fark ettim ki benim gibi futbol oynayan başka kızlar da var.
Spora aslında masa tenisiyle başladım. Beden eğitimi öğretmenim spora yatkınlığımı ve spora olan enerjimi fark etmiş olmalı ki bir gün bana "Meryemciğim, voleybol oynamak ister misin?" dedi. Ben de o yaşlarda bana spor olsun, oyun olsun, tabii ki oynamak isterim dedim.
Çok küçük yaşta A milliye gittim. 16 yaşında ben A milli kadrosuna dahil oldum. Belki de hani bende öyle bir potansiyel olmasaydı hani belki bu seviyelere gelmezdim diye düşünüyorum. Bir şekilde bir yerde fazla gelip yılıp bırakabilirdim. Ama ben de üstüne gitmeyi, ben de kimseyi mahcup etmemeyi, daha iyi fazlasını yapmayı ben de istediğim için herhalde çok küçük yaşlarda ben çok ciddi sorumluluklar alarak oynadım.
Bir şekilde beni ikna ettiler. Ben basketbola başladım 11 yaşında ve başladığım günden bugüne kadar, yani yaklaşık 40 yıl hiç bitmeyen, tam tersi hep artan bir tutkuyla, bir sevgiyle basketbol hep hayatımda oldu.
1967 Karadeniz Ereğli doğumluyum. Bizim kuşağın en önemli farkı şimdiki nesilden bilgisayar yoktu. Tabii biz sokaklarda yetiştiğimiz için mahalle kültürü ve sokakta bir sürü oyunu oynayarak büyüdük. Ben her türlü sporu yaptım. Bütün altyapım sokakta altyapım oturmuş haldeyken ortaokula başlayınca beni hemen takıma aldılar. Ve ben basketbol, yani takıma girer girmez basketbolcu olacağımı hissettim.
Ben başladığım zaman rol model alacak kimsem yoktu. Şimdi mesela bizim futbol okullarımız var Beşiktaş'ın hafta sonları. Onları görüyoruz. İşte temas ettiğimiz zaman bize ismen hitap ediyorlar. Mesela Beşiktaş çarşıda işte kız çocukları bizi tanıyor ya da sosyal medyadan mesaj atıyorlar mesela. Çok hoşumuza gidiyor. Cevap veriyoruz. Beşiktaş'ın kız futbol takımları var diyoruz. Değil mi? Ailelere tedirgin olmamaları konusunda elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Okulla beraber yürüyebildiğini, bizim bunu başardığımızı onlara gösteriyoruz.
Biz basketbolla eğitimli, donanımlı olabilmeyi başarmış bir nesiliz. Ve benim bu işte olduğum süreceki misyonlarımdan biri şimdiki nesillerin de bunu başarması. Çünkü basketbol çok önemli. Fakat her şey değil, hayatın tamamı değil. Eğitim ve donanım, yani donanımlı kişiler, insanlar, kadınlar olarak yetişmek, hayata hazır olmak çok farklı bir şey.
O dönemin basketbol kültüründe sporcunun gerçekten bir takım etik değerlere sahip olmasının yanı sıra eğitimli olması çok önemliydi. Hiçbir zaman derslerimizi aksatmamız ya da eğitimimizi aksatmamız talep edilmezdi ve de biz de bunu önemli bir sorumluluk olarak hissederdik. Bir taraftan kadın basketbol liginde kompetitif rekabet sporu yaparken diğer taraftan da tıp fakültesini okumak büyük bir zorluktu ama aynı zamanda da çok motive edici bir şeydi. Kendimi özel hissediyordum, değerli hissediyordum ve de bir gün gelip basketbolun benim için biteceğini bildiğim için ondan sonra da kendimi ispat edebileceğim, kendimi iyi hissedebileceğim ve verimli olabileceğim bir mesleğimin olması gerçekten önemliydi.
İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandım, elektrik mühendisliğini. İstanbul'a geldim ve hala sürekli eğitim, spor hiç bırakmadım. Üniversiteyi bitirdim, yüksek lisansımı da yaptım. Çünkü onun da bende ayrı bir olmazsa olmazıydı. Eğitim de bana bambaşka kapılar açtı, analitik düşünmeyi öğretti, dünya görüşü sağladı. Ve kendi mesleğimde de hem sporcuyken hem de antrenörken de çok faydasını da gördüm.
Bence gelecek çağa örnek olmak ve onlara ulaşabileceği zirveleri belki sandıklarından bile daha fazla olduğunu gösterebilmek ve aynı zamanda o gelecek nesil için hem örnek sporcu hem de örnek insan olduğunu, yani insan olmak bence her sporcu için bir mesuliyet olarak algılıyorum. Ve bana yani genç bir sporcu gelip beni örnek olarak gördüğünü söyleyince yani beni en çok gururlandıran şeylerden biri.
Genelde kız çocukları bizi spor anlamında rol model olarak alıyorlar. Fakat ben sadece spor anlamında rol model almalarını istemiyorum. Bir mühendis olacak çocuk da, sadece kız çocuğu da değil ayrıca hani çok güzel erkek çocuklarımızdan da geri dönüşler alıyoruz. Mühendis olacak bir çocuk da, öğretmen olacak bir çocuk da bizim sahadaki koyduğumuz azim, çalışma ve belirlediğimiz hedefi kendilerine aslında rol model olarak alıyorlar. Bu da benim ve benim gibi spor yapan arkadaşlarım için çok değerli.
Bu ülke bana bir kere milli takımda oynama şansı ben elde ettim. Ben bunu nasıl geri verebilirim düşüncesi oluştu bende. Ve eğitim vermek bu anlamda bana çok iyi geldi. Ve özellikle de dezavantajlı bölgelere gitmek istememin de sebebi oradaki kadınlara ilham olabilmek. Onlara ilham verebilmek, rol model oluşturabilmek. Çünkü oraya gittiğiniz zaman bir kadın erkeklere eğitim veriyor olması oradaki kadınlara da bir güç verecektir. Oradaki kız çocuklarına bir güç verecektir diye ben bakıyorum.
Herhangi bir sporun ya da herhangi bir mesleğin kadına erkeğe ait olması ya da kadının ya da erkeğin daha iyi yapıyor olması değil. Bu alanlarda kadın ve erkeğin aynı fırsatlara sahip olması.
Önemli olan burada her zaman eşitlik, yani bir kadın bir erkek değil. Aslında herkesin istediği her şeyi kendi yapabileceği çerçevede yapabileceğini gösteriyor olabilmemiz bence.
Ülkemi sorduklarında Türkiye dediğimde nerede falan diyorlardı hani o zamanlar. Nerede falan, işte Avrupa'da diyordum. Aa işte Avrupa'da nerede falan, hani böyle insanlar bilmiyordu yani.
Sonra biz milli takım olarak başarılı olmaya başladıkça hani biz orada şampiyonalara gittiğimizde kimse bizi kale almazken sonradan bizim diğer takımlarda oynayan, diyalog kurduğumuz, arkadaşlık ettiğimiz insanların sayısı da artmaya başladı. İnsanlar Türkiye deyince işte hadi benim ya da benim adımı söyleyince bir dakika durup hani böyle bir şey olduklarını da görmeye başladık. İşte artık isimlerimiz daha çok duyulmaya başladı. İşte Birsel olsun, Işıl olsun, hani insanların ilgisini çekmeye başladık açıkçası.
Mesela benim Amerika'da olduğum dönemlerde sosyal medya yoktu. İnternet ise daha yeni çıkıyordu. Emekleme dönemindeydi denilebilir. Maçlarda da işte maçlardan önce oyuncular anons edildiğinde hangi ülkeden oldukları da anons ediliyordu. Birçok maçtan sonra bana insanların gelip "Aa, sen Türkiye'den misin? Nasıl orada kadın basketbolu var mı? Nasıl geldin buraya?" Gibi sorular geliyordu. Tabii bu dönemler daha küreselleşmenin etkilerinin az görüldüğü dönemlerde haliyle insanlar çok Türkiye'yi bilmiyorlardı, tanımıyorlardı. O dönem için kafalarında oluşmuş bazı yargıları ve kalıpları da yıkabildiğiniz için bu da ayrı bir haz ve tatmin yaratmıyor değil.
Ay yıldızı göğsünde taşımak ve onu her yerde en güzel şekilde temsil etmek. Hani maçı, turnuvayı kaybedersiniz, kazanırsınız. Ben hep birlikte çalıştığım sporculara da aynı şeyi söylüyorum ama biz her şeyden önce duruşumuzla, oradaki varlığımızla Türk kadınını temsil ediyoruz. Bize dönüp baktıklarında Türk kadınına bakıyorlar. Yani sadece bir milli takım sporcusu olarak görmüyorlar. Bu da ayrı bir gurur ve bu da ayrı bir sorumluluk aynı zamanda.
Gurbette yaşayan, yani Edirne'nin dışından diyoruz, sınırların dışına çıktığımız zaman oradaki gurbetçilerin bir hasreti var. Hem Türkiye'ye olan özlemleri var. Türkiye'ye olan özlemlerini sizinle beraber gidermeye çalışıyorlar ve sizin orada elde ettiğiniz başarılar onlar için çok önemli. Yani orada 1-0 galip gelmiş gibi oluyorlar.
Özellikle son 5 yıldır çok fazla bir reaksiyon olduğunu düşünüyorum. Toplumda da bununla alakalı güzel çalışmalar var. İşte futbol dediğiniz erkek egemen bir oyunun insanlar tarafından sevilmesi, izlenmesi, takip edilmesi, destek olması, bunların hepsinin çok büyük kadınlara güç verdiğini düşünüyorum. Bu eşitsizliğin tabii ortadan kalktı diyemem ama iyi bir yol kat edildi bu konu hakkında. Yani ilk başladığım yıllarla şimdi kıyasladığım zaman dağlar kadar fark var.
Ya maalesef kadın olarak daha fazla şey yapmamız gerekiyor. Daha çok sesimizi duyurmak için hem başarılı olmalıyız hem durmadan konuşmamız gerekiyor maalesef. Ha, bunları görünce insan üzülüyor tabii ki. Yani hani 5 tane kupa mı almak gerekiyor? Hani yani insanların gözüne mi sokmamız gerekiyor bazı şeyleri? Belki de öyle olması gerekiyor. Yani kadın olarak biz hep belki Allah tarafından öyle bir güç verildi, bize bir sabır verildi. Hep bir mücadeleyle geçmek zorunda ömrümüz. Ben öyle görüyorum maalesef. Bunu kabulleniyorsun zamanla, yaşla beraber. Ama işte kendini ispatlamak için, hayatta kalmak için bir evrendeyiz yani maalesef.